Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da sildiğimiz videoları ve fotoğrafları nasıl geri yükleyebileceğimizi göreceğiz arkadaşlar.
Be strong.
Şimdi öncelikle arkadaşlar Instagram'a şöyle bir girelim. Ardından şöyle profilimize basalım. Profilimize girdikten sonra şöyle şu alt kısımda şurada bir fotoğraf var. Bunu arkadaşlar ben sağdan üç noktaya tıklayıp buradan silelim. Evet, şimdi burada zaten arkadaşlar hikayelerde otuz gün veya yirmi dört saat içinde işlem yapmam gerekir arkadaşlar. Bu şekilde yirmi dört saat içinde işlem yaparsanız fotoğrafınız tekrar yüklenecektir. Şimdi bu fotoğrafı tekrar yüklemek için ne yapacağımıza bakalım. Instagram'a girdik. Kendi profilimize tıkladık. Sağ üstteki üç çizgiye tıkladık. Ardından hareketlerin kısmına tıkladık arkadaşlar. Buradan arkadaşlar en alta doğru indiğinizde yakınlarda silinenler diye bir sekme var. İşte buraya tıkladığınızda arkadaşlar burada silmiş olduğumuz fotoğrafı görmektesiniz. Bu fotoğraf otuz gün sonra tamamen silinecek. otuz gün içerisinde bu fotoğrafı yüklemezseniz tekrar bu fotoğraf tamamen silinmiş olacak arkadaşlar. İşte bu şekilde burada sağ tarafa tıklayıp sağdaki üç noktaya tıklayıp geri yükle dediğinizde fotoğrafınız yeniden yüklenecektir arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı yöntemi takip ederek yakınlarda silinen dediğinizde mesela Reels videosu sildiyseniz burada Reels videonuzda görünür arkadaşlar. Buradan da yine aynı yöntemle Reels videonuzu da tekrar yeniden yükleyebilirsiniz. Evet, Instagram'da silmiş olduğunuz fotoğrafları otuz gün içerisinde tekrar yüklemeniz, fotoğraf ve videoları hatta otuz gün içerisinde yeniden yüklemeniz mümkün. Bunu da bu şekilde e, yapmaktayız arkadaşlar. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.